Atasözümüz vardır, dağ fare doğurdu diye. Fakat bu dağ olamayacağı için bir fare enik doğurdu. Ee, yapmış olduğu mektubundaki önemli belli başlı kıstaslar var. Bunlardan bir tanesi de P K K terör örgütü feshedilmelidir dedi. Lağvedilmelidir dedi. Ee, ve Türkiye'nin üniter yapısı korunarak e, biz demokrat özellik, e, federasyon gibi e, bölünmeler istemiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin üniter yapısının devamlılığını istiyoruz diye mektupta yazdı. Fakat bunlar tamamıyla kandırmadan ibaret. Türk milletini oyalamaktan ibaret. Hepimiz biliyoruz ki bu bebek katilinin asıl amacının Güneydoğu, Doğu Anadolu bölgesinde bir özerk Kürt devleti kurmak için, yani Kuzey Irak'ta olduğu gibi bir Kürt devleti kurmak amacıyla yapmış olduğu bin dokuz yüz seksen üç yılındaki hain saldırıyla gerçekleştirdiği, Ebru saldırısıyla gerçekleştirdiği katliama elli bine yakın şehidimiz var, gazilerimiz var ve aileleri var.